Bu sene daha çok var. Yani havalar ısınınca gideceğini söylüyorlar ama yaklaşık bir 15 gün içinde falan bunun gideceğini söylüyorlar. Ama yani böyle herhangi bir koku teşkil etmiyor. Yani şu anda zararı var mı yok mu bilinmiyor ama şu anda martılar bile sahile geçmiyor yani. Şu anda sahilde martı bile yok yani şu an için. Yani bekliyoruz biz de, yani gözlemliyoruz.
İlk defa görüyorum böyle bir denizdeki bu hareketliliği. Neden kaynaklandığında doğrusu herhangi bir fikrim yok. 5 yıldan beri Mudanya'da oturuyorum. İlk defa görüyorum böyle bir denizdeki kirliliği. Koku falan pek hissedemiyorum.
Da yok değil mi?
Yok herhalde. Sadece bir görüntü kirliliği veriyor. İnsanlar artık yaz gelmeye başladı. Denize de girecekler. Mümkün değil bu şekilde girmeleri. Nedir? Biz de doğrusu merak içerisindeyiz.
Ne olduğunu bilmiyoruz ama bakalım hayırlısı. O da Allah'tandır yani.
Normal yeryüzünde olan ağaçlarda polenler mevsimsel. Aynı şey denizin altında oluyor. Yosunlar ve midyeler denizin dibindeki döllenmeden dolayı bunlar üste çıkan ölü plazmalar. Geçen sene de vardı, ondan önceki sene de vardı, her sene vardı. Kıyılar dolgu olduktan sonra daha da çoğaldı. Çünkü bu plazmalar, ölü plazmalar kıyıya vurması lazım. Kıyı olmadığı için denizin üstünde sürüklenerek gidiyor. İnsanlar da onu denizin kirliliği zannediyorlar. Aslında doğalsal bir olay.